Sabahleyin kalktım. Önce bir elimi yüzümü yıkadım. Kendime gelmek için. Saçlarımı düzelttim. Ve havluyla kuruladım yüzümü. Sonra eşim bazlama yaparken yardımcı olmak amacıyla çay demledim. Kaynıyor.
Hanım bunun kapağı nerede? Sepette mi? Tamam. Ha buldum.
Bu arada eşim bazı yapıyordu. Sabahları bazıyı hiç severim. Çok güzel oluyor kahvaltıda. Özel tüplü saç almıştım. Bu arada şöyle bir bahçeye doğru sabahleyin güneşe çıkıp yerleşiyorum.
Kahvaltı hazır mı?
Yumurtayı yapmam gerektiğini söylüyor eşim.
Ne? Her zaman bana yaptırıyorsun yumurtayı ya.
Benim yaptığım yumurtayı seviyorlar. O yüzden bana yaptırıyorlar yumurtayı.
Tamam mı abi, pişirdim.
Ve kahvaltı sofrasına geçiyorum.
Sesini aç şimdi.
Şöyle bir görüntü vermek istedim. Kahvaltı yaparken. Bu arada bu şarkıyı da bizim bebek çok sevdi. Her zaman dinlemek istiyor.
Türk çayı tercihimizdir. Her zamanki gibi. Sıcak bazlamayla kahvaltı yapmayı tercih ediyorum daima. Çok doyurucu oluyor.
Çok güzel olmuş yaptığım yumurta da. Gel gel yanıma gel. Gel gel. Gel. Gel sana ekmek verim ya.
Türk Telekom'da fırsat bu fırsat.
Ve kanalı değiştiriyorum.
Teknolojik ürünlerde beklediğiniz çok büyük fırsatlar şimdi Türk Telekom.
Çizgi film. Birden yüzü değişiyor Fatıma'nın.
Ne oluyor? Bu arada yaptığın bazlama da müthiş olmuş ha. Mükemmel, yumuşacık. Benim yaptığım yumurta da mükemmel olmuş.
Kahvaltı menüsünü bol olması tercihimdir daima. Allah eksikliğini vermesin, olmayanlara da bol versin. Kahvaltıdan sonra çalışmaya çıktım dama.
Çekiç sapı almaya gittim geçen gün. Adam bana böyle bir çekiç sapı verdi. Dedim ki beş yüz gramlık dedim. Yarım kiloluk çekicin sapı ver bana dedim. Tuttu. Böyle deve gibi bir çekiç sapı verdi bana. Bu çekiç sapının ucunu sivrilte sivrilte bunun içine soktum. Sonra ne oldu? Sonra vura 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 gene kırıldı her zamanki gibi. Olmazsa eninde sonunda kaynak yapacağız. Bunu böyle devam ederse kırılmaya. Kaynak yapacağız bir demirle. Buna uygun bir demir bulabilirsin. Buraya geçiriyoruz. İçinde vidaladığım altı tane vida atmışım buraya.
Bahçede sapsız kürek var, onu getirsene bana bahçede.
Bahçede sapsız mı? He.
He. Demir, demirden bir sap yapacağız bu çekici. Demirden kaynak yapacağız. Daha sağlam olur öyle. Bu arada çatı yapmak için kolları çemredim. Küçük bir çatı yapmak istedim. Kaynak makinasıyla. üçe beş profilleri gördüğünüz gibi birbirine kaynatıyorum. Biraz zorlandım ama ilk yapışıma rağmen güzel oldu. Gayet, gayet güzel oldu. Gitme. Madem öyleyse gitme. Ana gelemem kusura bakma. Biraz uzun kestim demiri. Farkındayım, evet.
Yok değil.
Sağlamlık kontrolü de yapıyorum bu arada.
Üzerine tudi atacağım. Yağmurdan korunması için. Bu arada markete gittim. İş bittikten sonra biraz alışveriş yapmak için A yüz bire gittim. Ve marketten geldikten sonra bir duş aldım. Ondan sonra güzel bir kahve yaptılar. Sütlü kahve. Bahçede temiz havada içmek istemiştim. Sütlü kahve benim için vazgeçilmezdir. Ve yanına bitter çikolata koymuşlar. Kahveyle mükemmel gitti. Tavsiye ederim herkese. on numara. Kahveyi bitirdik. Şimdi bahçeyi de gösterelim size. Biberlerin son kırımı. Yani sonu görüyorsunuz. Kapya biber ekmiştik. Tatlı biber. Gördüğünüz gibi kimi kızarmış. Böyle. Tam istediğimiz gibi olmasa da biraz verdi. Emeğimize değdi hiç olmazsa.
Şöyle sizlere yeni ektiğimiz tereyi de gösterelim. Yavaş yavaş çıkmaya başlamışlar. Süs biberlerimiz de aynı şekilde. Bu arada domateslerin de sonu geldi gördüğünüz gibi. Bunlar sonuncusu.
Bu turpları da ektik. Yarısı kurudu. Şunlar da neydi? Pancar.
Akşam böyle odun ateşinde mükemmel oluyor. Ocağımıza koyduk. Hem içeriye kokusu sinmedi. İçeri batmadı. Hem de odun ateşinde mükemmel oldu. Bu arada balık tazeymiş. Onun için daha da güzel oldu. Yanına güzel bir salatayla güzel gitti. Özellikle balık kızartırken böyle odun ateşinde yaparsanız, yağda kızartırsanız mükemmel oluyor. Mısır unu olmadığı için normal una belendi bu şekilde. Una beleyip sonrasında kızarttık. Bu tavayı sadece böyle odun ateşindeki yemeklerde yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen butonu ihmal etmeyin arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim herkese.